Sonra diyor önce Allah'ı görmek istemiyor musunuz? Haşa, sümme haşa. Siz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hiç merak etmiyor musunuz? Acaba Resulullah ne kadar güzeldi? Resulullah'ın siması nasıldı? Konuşması nasıldı? Siz Resulullah'la oturup bir sohbet etmek istemiyor musunuz? Diyor siz hiç Ebu Bekir Sıddık'ı merak etmiyor musunuz? Ebu Bekir Sıddık kimdi? Hiç Bilal Habeş'in o işkenceler altında kurtuluş macerasını ondan dinlemek istemez misiniz? Bizim makamımız açısından. Hiç mi Şeyh Said'le merak etmiyorsun? Şeyhim, efendim siz hangi dağa gittiniz? Bunlar sen ne yaptı? Bu olay nasıl oldu? Sen ne hissettin? Sana bugün o zulmü yapanlar bugün bu sıkıntı içerisinde intikamı alındı. Hiç mi merak etmiyorsunuz? Şeyh Said'in ulaştığı o güzel makamı görmek istemiyor musunuz? Şeyh Said'e o ajanlık mührünü vuran alçak aşağılıkların, boyuna ip atan zalimlerin kahir ve kahhar bir elle, cebbar bir elle, müntakim bir elle intikam alındığını hiç görmek istemiyor musunuz? Siz hiç mi merak etmiyorsunuz bu İmam Rabbani Abdülkadir Geylani niye bu kadar keramet gösterirdi? Ne kadar bu kadar büyüktü? Hiç diyor merak etmiyor musunuz? Arzulamıyor musunuz? Ben kendim için diyorum. Bak annen ölmüş gitmiş, anan seni o kadar çok seviyordu. Hiç ananla böyle oturup bir sohbet etmek istemiyor musun? Hiç babanı merak etme. Ben babam da vefat etmiş. Babası anası vefat edenleri kastediyorum. Sen diyor ananla babanla tekrar konuşmak istemiyor musun? Ebedi, sonsuz, bitmek tükenmek bilmeyen nimetler, bir nimet verilecek, bir daha olmayacak. Arzuladığın hemen verilecek. Uyku yok, tuvalet yok, hastalık yok, kınanma yok, kötülenme yok. Huzur, huzur içinde huzur, huzur, huzur içinde huzur.